Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bu sabah size kısacık bir video sunacağım. Eğleneceğiz biraz. Biraz gülelim ya. Evet, ben çok güldüm. Hoşuma da gitti. Ha, kimileriniz çok kızacaksınız. Dede, dinle dalga mı geçiyorsun diyeceksiniz. Hayır, inanın öyle bir şeyim, öyle bir niyetim yok. Olamaz da zaten. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Diyanet İşleri'ne baktıktan sonra bazen acaba bunların dinleri gerçekten İslam dini mi diye düşünmüyor değilim. Ali Erbaş'ın dininin İslam dini olduğu konusundan çok şüphelerim var. Çünkü benim bildiğim İslam'la Ali Erbaş'ın bildiği İslam hiç birbirine benzemiyor. Benim bildiğim, bana anlatılan, benim tanıdığım İslam'da yalan çok büyük günah. Büyüklere saygısızlık çok büyük günah. Ama bakınız bu Ali Erbaş, bugün ayın yirmi sekizi, yirmi sekiz Ekim. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü yarın kutlayacağız. Cuma hutbesinde Cumhuriyetimizden ve Mustafa Kemal Atatürk'ten tek bir kelimeyle bile yine bahsettirmedi. Ya bu adamın Mustafa Kemal Atatürk'e olan düşmanlığının sebebi ne? Bu adam bugün o cübbeyle özgürce yaşıyor, hem de hayatın kralını yaşıyorsa, İslam dinine hiç uygun olmayan, bir lokma bir hırkanın çok dışında, çok lüks, çok şaşalı, çok şatafatlı bir hayat yaşıyorsa ve bu yaşadığı hayatı sürekli haram gösterdiği, kerhane gelirlerinden elde edilen vergilerden, faizden elde edilen vergilerden ve alkolden elde edilen, alkol satışından elde edilen vergilerden yaş sağlıyorsa, e böyle bir adamın Müslüman olabilme ihtimali sıfır. Ya Müslümansa Müslüman gibi yaşayacak, Müslüman kitabının, kutsal kitabın, Kur'an-ı Kerim'in emirlerine uygun yaşayacak, faiz parası yemeyecek, alkollü içkilerden elde edilen paradan pay almayacak, değil mi? Kerhane gelirinden el almayacak. Ya da bu işi yapmayacak kardeşim. Atatürk'ümüzü anmadı, Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamadı. Bakın bu arada ne dedi? Unutmayalım ki sağlıklı, güçlü ve huzurlu bir toplum ancak meşru nikahla kadın ve erkeğin kurduğu aile ile mümkündür. Ben meşru nikahlı bir adamım. Meşru nikahla sevdiğim bir hanımefendiyle yaşıyorum. Hem de elli beş yıldır beraber olduğum bir hanımefendiyle yaşıyorum. Çok mutluyum. İki yavrumuz var. Biz tabii yavrumuz diyoruz ama biri kırk iki, biri kırk dört yaşında maşallah. Ama canlarım, insanların birbirleriyle nasıl yaşayacaklarına biz karar veremeyiz. Bir erkekle bir kadın aynı evi paylaşıyor ve fakat nikah yapmamışlarsa, resmi nikah yapmamışlarsa bana ne? Ama gidin sorun bu kişiye, peki deyin, bir kadın bir erkek resmi nikah yapmamış ama aynı evi imam nikahıyla paylaşıyorsa ne olur? Gidin sorun. Evet diyecek. Bir erkek dört kadınla imam nikahı ile aynı evde yaşıyorsa ne olur diyecek. Caizdir diyecek. Peki o halde gelin şimdi şu videoyu kısaca videoyu bir izleyelim.
Ya şuna bak şuna ya. Şuna bak şuna. Benim aklımın almadığı bazı şeyler var da sormak istiyorum. Şimdi bizim karı bundan bekmez yapıyor. Ekmeğe banıp yiyor. Bu helal. E ben de başka şey yapıyorum ha şimdi ha. Bir buyur. Şimdi gel. Ha. Şöyle koyuyorsun bunu. Ha. Ben de bunu yapayım. Bunu içeyim ben şimdi, bu haram. Ya bu neresi haram? Ben bunu çalmayayım. İçine bir şey de katmayayım. Sadece üzümün suyu bu. İslam dininde dört tane karı alıyor adam. Bu helal. Bu benim yaptığım haram. Ben bunun bir şey anlamıyorum arkadaş ya. Dört tane karı alan kavattır, pezemektir. Ama bunun içinde delikanlı yiğit adamdır. Olay bitti. Aha bak şuna bak. Ben bunu yapmayacak mıyım? Şarap yapacağım. Satmıyorum.
Canlarım, dostlarım, güzellerim, torunlarım. Bana sorarsanız bu Ali Erbaş mı daha mübarektir yoksa bu amca mı daha, bana göre kardeş mi daha mübarektir? Benim gözümde bu kardeş Ali Erbaş'tan bir milyon kere daha mübarektir. Öncelikle dürüst. Çok temiz, dürüst, saf, samimi. Sonra tek eşli belli ki. Ve tek eşli olmanın daha doğru olduğuna inananlardan ki bir erkek dört kadınla evleniyorsa o kadın erkek gavattır diyor. Erkek gavattır yani pezevenktir demek istiyor. İyi de bir tek eksiği var. Bir erkeğin koynuna giren o dört kadın, aynı evde yaşayan ve aynı erkeğin koynuna giren dört kadın nedir? Namuslu kadın mıdır onlar? <laughs> Namus anlayışına bağlı. Değil mi canlarım? Allah aşkına şimdi tek eşliliği savunan bu arkadaşım mı mübarek, bu arkadaşım mı dürüst ve şerefli, ahlaklı, yoksa dört kadının imam nikahıyla aynı evde yaşamasını ama imam nikahsız ya da resmi nikahsız aynı evde yaşayan bir kadın ve erkeği lanetleyen bu adam mı? Cevabı siz verin.
Kalabalıksa çevre içinizden verin. Ben, ben cevap vermeyeceğim. Biliyorsunuz cevabını. <laughs> Canlarım, bu arada sizinle P R'ın bir araştırma sonucunu, anket sonucunu paylaşacağım. P R. P R, Türkiye'nin bilebildiğim kadarıyla şu andaki mevcut kamuoyu araştırma şirketleri içindeki en kıdemlisi, en eskisi. O halde en tecrübelisi diyebilir miyiz? Bence sakıncası yok. Ben P R'la ilk olarak bin dokuz yüz seksen on iki Eylül öncesinde tanıştım. Bir şirketin genel müdürüydüm. O dönemlerde Koç grubu, Eczacıbaşı grubu, e, Pimaş grubu, E C A grubu gibi yedi sekiz inşaat malzeme fa-, fab-, sanayicisi şirketlerin genel müdürleri e, P R araştırmada briefing alırdık. Evet, beraber toplanırdık. Haftada bir gün dönemin P R Başkanı Bülent Tan'la ilerleyen yıllarda Cumhuriyet Halk Parti'den milletvekili de yaptı zannediyorum. Ama artık Bülent Tan'la P R'da zannederim yok. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve biz o zamanlar P R'dan piyasa çalışmaları arasında için konusunda piyasa araştırmaları yapmasını isterdik. O da yapardı. Bütün şirketler elbette tabii profesyonelce, e, P R'a ödemelerimizi yapardık. Ondan aldığımız bilgilerle de kendi şirketlerimizle ilgili çalışmalarımızda onları kılavuz olarak kullanırdık. Yani P R çok ciddi bir şirkettir. Yaklaşık kırk dört kırk beş yıllık bir şirket bence yanlış anket yapmaz, yapmamalı. Şimdi ben P R'ın sadece iki anket, iki partisinin anket sonuçlarını paylaşacağım sizlerle. Diğerlerini niye paylaşmıyorsun derseniz çok da önemli bulmadığım için belki. Neden? Önemsiz mi? Yok, çok önemli. Elbette çok önemli. Ama asıl olan, tartışılmakta olan, yani yandaş medyanın ortaya attığı, bilhassa Abdülkadir Selvi'nin ortaya attığı iddiaların ne kadar absürt olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakınız, bu pazar seçim yapılsa ankette katılan yurttaşların yüzde yirmi sekiz nokta altısı oylarını AK Parti'ye vereceğini söylüyor. Yüzde yirmi sekiz nokta biri ise C H P'ye vereceğini söylüyor. Şimdi A K P ile C H P arasında hala on beş puan, on sekiz puan fark olduğunu iddia edenler. Kimileri A K P C H P'nin iki misli diyenler. Ya ayıptır ya. Gerçekten ayıptır. Hem de yazıktır. Bu kadar iğrenç bir manipülasyon yapmanızın sebebini biliyorum tabii ki. Ama dünya paradan ibaret değil arkadaşlar. Dünyada insanların onurları diye bir değer de var. Para maddi bir değer. Onur ise insanı insan yapan değer.
Siz parayı insanlığa tercih edenlerdensiniz. Yani yalancısınız. Yani manipülatörsünüz. Çok ayıp. Çok ayıp diyorum. Başka şeyler söyleyeceğim, başka şeyler söylemek istemiyorum. Canlarım, Avrupa Merkez Bankası beklentilere paralel olarak faizlerini yetmiş beş baz puan arttırdı. Geçen ayda yetmiş beş baz puan arttırmıştı. yüz elli baz puan artış yaptı. Bu Avrupa Birliği ülkelerinde durgunluğa sebep olur mu? Ben faizlerle bir ekonominin yönetilebileceğine inanmayanlardanım. Ben faizleri arttırdım. İstediğiniz kadar faizleri arttırın. Ben faizleri düşürdüm. İstediğiniz kadar faizleri düşürün. Eğer bunu siz kumanda ekonomisi çerçevesinde yapıyorsanız, yani müdahale amacıyla yapıyorsanız bana göre tutmaz, tutmuyor da. Dönün bakın geçmişe, ne Amerika Birleşik Devletleri ne Avrupa. Ekonomilerini faiz indirerek, faiz yükselterek geliştirmediler. Ya Japonya'da hala faizler eksi. Neden? Çünkü Japonya'da arz ve talep birbirini yıllardır dengede tutuyor. Talep biraz artacak ise Japon sanayiyi hemen üretimini de arttırıyor. Talep düşecek ise Japon sanayi üretimini de hafif geriletiyor, yavaşlatıyor. Ama bu o kadar hafif oluyor ki hiç kimsenin bundan etkilenmesi de mümkün olmuyor haliyle. Bize gelirsek, Türkiye'ye gelirsek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde öyle bir zihniyet Türkiye yönetiyor ki ekonomiden bir haber, ekonomiyi bilmiyor. Ekonomide faiz ile enflasyon arasındaki ilişkiyi olduğunu iddia eden bir hükümetimiz var. Ama Avrupalılar faizi artırırlarsa enflasyonun düşeceğini, bizdekiler ise faiz düşerse <laughs> enflasyonun da düşeceğini iddia ediyorlar. Bizde tam tersi oldu. Avrupa ve Amerika'da her şeye rağmen ufacık da olsa enflasyon aşağı düştü. Ama tabii orada enflasyon da bizdeki aylık enflasyon kadar yıllık enflasyon var. Tamam. Ama yine de orada enflasyon artışı ancak faiz yükselişiyle kısmen durdurulabildi. Fakat bu sefer ne oluyor oralarda da? Resesyon başlıyor. Durgunluk başlıyor. Ondan daha kötüsü arkasından stagflasyon geliyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz yirmi dokuzda yaşadığı kriz.
Ya ben otuz yıldır bu faiz politikalarıyla bir ülkenin ekonomisinin yönetilemeyeceğinin kavgasını veriyorum. Çünkü ekonomi faizden ve enflasyondan ibaret değil. Ekonomi paradan ibaret de değil. Ekonominin pek çok unsurları var. Bunların başında psikoloji de geliyor. Yani halkın sosyolojik durumu ve psikolojik durumu ve güdüleri de geliyor. Ve sürü psikolojisi burada en önemli etkenlerden biri. Siz bir diş macununa ihtiyacınız varken üç tane diş macunu alırsanız, bir çamaşır suyuna ihtiyacınız varken üç tane çamaşır suyu alırsanız, sizin ülkenizde elli tane olması gereken bakkal üç yüz elli tane olursa, sizin ülkenizde mesela bütün toplamda on tane olması gereken market yüz tane olursa, o marketlerin depolarına stok olarak koydukları ürünler bile enflasyona sebep olur. Enflasyonun sebeplerinden birisi aşırı derecede arada olan mağazalardır, dükkanlardır, bakkal dükkanlarıdır. Ama ne güzel hizmet. Efendim bakınız, artık beni lütfen yanlış anlamayınız. Bakkalcılık artık ölmek üzeredir. Ne yazık ki ölmek üzeredir. Bu bakkalların yapması gereken en doğru iş bana sorarsanız, sermayelerini ufacık da olsa, nedir bunların sermayeleri? Artık belki paraları yok ama dükkanlarındaki mallar, ürünler sermayedir. Bunlar bir araya gelecekler. otuz dükkan, kırk dükkan bir arada gelip bir market oluşturacaklar. Efendim tek bir market, zincir market değil olsun. Onlara destek kimden gelecek? Bakkallar Federasyonu'ndan gelecek. Yani hükümete kankalık yapan, Erdoğan'a kankalık yapan Bendevi Palandöken'den gelecek. X market zinciri, Y market zinciri nasıl ki miktar iskontosu alıyorsa, Bakkallar Federasyonu da üretici firmalarla oturacak. Aynı o X firmasına verilen miktar iskontolarını toplanmış otuz kırk elli bakkalın bir arada kurduğu belki bir tek market. Evet, sakıncası yok. O bir tek markete de verecek. Sonra getir götür bilmem ne falan bir sürü artık hizmet veren firmalar oldu biliyorsunuz. Dijital firmalar bunlar. Bunlar hizmet verecek. O marketler kendilerinde çalıştırdıkları o çocukları o toplam büyük bir tek markette çalıştıracaklar. Kendilerine gelen dijital siparişleri o çocuklarla gönderecekler. Mahalle bakkallarının da yaptığı bu. Ama canlarım ne olacak?
Bir bakkal o saatten sonra deposunda on tane çamaşır tozu bulunduracağına, çamaşır deterjanı bulunduracağına, elli market, elli bakkal toplamda beş yüz çamaşır deterjanı bulunduracağına bir tek market haline geldiklerinde o toplam stok sayısı yüze düşecek, belki seksene düşecek. Fabrikalarda arz talep konusunda aldanmayacaklar. Atıl stoklar Türkiye'deki enflasyonun en önemli, en etkin sebeplerinden biridir. Bunu kim yapacak? Bendevi Palandöken yapacak. Ama Bendevi Palandöken öyle bir şey yapmıyor. Bendevi Palandöken öyle bir şey yaparsa belki de bir daha yirmi yıldır yönettiği başkanlıktan ayrılmak zorunda kalacak. Ama yaparsa bana göre Türkiye ekonomisine büyük hizmet vermiş bir bakkal dostu, bir halk dostu olarak hayatına devam edecek. Bu haliyle Bu haliyle ülke ekonomisini batırmış bir cumhurbaşkanının yalakalığından başka hiçbir iş yapmayan bir esnaf dernekleri başkanı olarak hayatına devam edecek. Aynı şey Türkiye Odalar Borsalar Birliği için de geçerli canlarım ama yapmıyorlar, yapmazlar, yapmayacaklar. Çünkü onların kafasında halka ve esnafa ya da KOBİ'ciye hizmet yok. Onların kafasında biz bu derneklerin başında bu, ben mesela Hisarcıklıoğlu bu topun başında kaç sene daha kalırım? E bir kanun çıkarsınlar ömrü hayat desinler. Kaydı hayat şartıyla Rifat Hisarcıklıoğlu hep TOBB başkanıdır. Kaydı hayat şartıyla Bendevi Palandöken hep Esnaf ve Sanatkarları Kooperatifleri bilmem ne Federasyonu başkanıdır. Böyle şey olur mu canlarım? Olmaz ama Türkiye'de oluyor. H D P'nin şüpheli kadın ölümleri araştırılsın önerisi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. İşte A K P, işte M H P. Teröristlerin ortağı diye dışlanan, aşağılanan, itibarsızlaştırılan H D P mi kadın ve insan dostu? A K P ve M H P milletvekilleri mi? Allah aşkınıza. Gerçekten dindar olanlar Allah'a olan inançlarını bir daha kontrol etsinler, ondan sonra cevap versinler. Sadece vicdanları olanlar ise, din, iman işi olmayanlar ama temiz ahlaklı olanlar ise ne cevap verecekler ben tahmin ediyorum. Ve canlarım, İbrahim Tatlıses denen bir adam var bu Türkiye'de. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en maganda türkücüsü. Maganda abi. Efendim ona sanatçı denilmesini asla kabul etmiyorum. Hiçbir zaman da kabul etmedim. Sanatçılık başka bir şeydir. Sanatçılık sadece çok güzel müzik icra etmek, çok güzel şarkı söylemek, çok güzel enstrüman çalmak değildir. Sanatçılık çok güzel resim yapmak da değildir. Sanatçılık harika dans etmek de değildir. Sanatçılık öncelikle insan ruhuna sahip olabilmektir. İyi insan ruhuna, temiz ahlaklı insan ruhuna sahip olabilmektir. Eşref Fakı Baba için bakın ne dedi?
Üstü kalaylı, altı vayvaylı Teneke Fako. Teneke Fako kim? Fakı Baba. Bu İbrahim Tatlıses her gördüğü yerde Eşref Fakı Baba'nın elini öpen İbrahim Tatlıses. A K P'den milletvekili olmak istediği halde bir türlü aday gösterilemeyen İbrahim Tatlıses'tir. Bu İbrahim Tatlıses bir zamanlar kendisinden yaşça küçük Cem Uzan'ın elini öpüp Genç Parti'den milletvekili adayı olan ama olamayan İbrahim Tatlıses'tir. Bu İbrahim Tatlıses kaç tane kadınla evlendiğini kendisinin bile hatırlamadığı İbrahim Tatlıses'tir. Ettiği lafa bakınız. Ve Türkiye'de buna, bu magandaya sanatçı gözüyle bakanları varın siz hesaplayın. İşte o magandalar Türkiye Cumhuriyeti'nde sayıca çok fazla olduğu için bir zamanlar seçimi bu magandaların destek verdikleri parti genel başkanları kazanıyordu. Bitti bunlar canlarım. Bitti artık. Bitti bu kafa. Bu kafalar artık rafa da kalkmadı. Çöpe atıldı gittiler. Evet. Ben neden umutluyum? Neden enseyi karartmayın diyorum? Birincisi ilk başta verdiğim anket sonucu. İkincisi bu gibi magandalara artık halkın, bilhassa gençlerin hiç yüz vermeyişi nedeniyle. Enseyi karartmayın ben. Her şey çok güzel olacak. Yeter ki tahammül etmeyi bilin canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum ve sizleri çok seviyorum. Sizler de lütfen birbirinizi sevmek zorunda değilsiniz ama en azından birbirinizi kırmamak için birbirinize lütfen anlayışlı olun canlarım. Hoşça kalın.